iki bin yirmi altıda uçuyoruz abi harbiden. Film, dizi veya oyunlara ilgi duyan insanların iki bin yirmi altıda çok sevineceğini zaten biliyorduk ve insanların sevineceği şeyler iki bin yirmi altıya eklenmeye devam ediyor. Avengers beş, Spider-Man dört, G T A altı, Oyuncak Hikayesi beş, Shrek beş, Minyonların yeni filmi ve daha saysam saymaya devam ederim bu arada. Bir de şimdi tüm bunların yanına Spider-Noir dizisi eklendi. Bilenleriniz vardır, Prime Video Spider-Noir dizisi geliştirmekteydi. Başrolde de Nicolas Cage bulunmaktaydı. Bu dizinin iki bin yirmi altıda geleceği duyuruldu, bir fotoğraf paylaşıldı. Sonrasında da yirmi otuz saniyelik bir teaser paylaşıldı. Ancak bu teaser tamamen Prime Video tarafından paylaşılmadı. Yani bir noktada sızdırıldı diyebilirim arkadaşlar. O yüzden teaser'dan çok bir görüntü kullanamıyorum aman telif falan yerim diye. Teaser'ı izleyin, ondan sonra gelin bu videoyu izleyin. Ben teaser'ı inceleyeceğim. Zaten çok da bir şey yok bu arada. Sadece ufak tefek bazı görüntüler göstermişler. Ben de bu görüntülerden bahsetmek istiyorum. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa abone olup like atarsanız sevinirim. iki bin yirmi altıda gelecek olan her bir filmin heyecanını benimle yaşamak için gerçekten abone olun, aramıza katılın. Neyse, hazırsanız kısa da olsa şu teaser'dan bahsetmek istiyorum. Galiba Spider-Noir karakterini sinemada ilk kez Spider-Verse filminde görmüştük. Ve Spider-Verse filminde kendisini yine Nicolas Cage seslendirmişti. Spider-Man Across the Spider-Verse'te Spider-Noir karakterini hiçbir türlü göremedik. Galiba sadece son sahnede ufak bir görünüm sağlamıştı. Şimdi de kendisinin dizisi geliyor ve başrolde Nicolas Cage var. Bence bu kesinlikle bir tesadüf değil arkadaşlar. Seslendiren de Nicolas Cage'ti, oynayan da Nicolas Cage. Yani bu muhtemelen bilerek alınan bir karar. Spider-Noir dizisini bir noktada Avengers Secret Wars'a veya belki de Beyond the Spider-Verse'a bağlayacaklar. Zaten dizinin iki bin yirmi altıda yani Avengers Secret Wars'tan önce gelmesinin sebebi de bu bence. Secret Wars'ta bir sürü Spider-Man göreceğiz. Nicolas Cage'in canlandıracağı Spider-Noir de onlardan bir tanesi olacaktır. Avengers muhabbetlerini boş verecek olursak da şöyle bir fotoğraf paylaşıldı. Vallahi ne yalan söyleyeyim, live action Spider-Noir gerçekten çok güzel görünüyor. Helal olsun, adamlar işin altından kalkmayı başarmışlar. Normalde bu tarz işler bazen sırıtabiliyor biliyorsunuz. Ama hiçbir şekilde sırıtmıyor, live action'a çok güzel uyarlamışlar. Özellikle teaser'ı izledim ve bazı sahneler çok hoşuma gitti. Bayağı ciddi havada bir Spider-Man filmi, daha doğrusu dizisi izleyeceğiz gibi görünüyor. Uzun zamandır muhtemelen bu tonda bu kadar ciddi bir Spider-Man işi görmemiştik. Spider-Noir hem temasıyla hem sanat tarzıyla bütün o ciddiyeti yansıtacak gibi görünüyor. Umarım dizi göründüğü kadar da güzel çıkar bu arada. Prime Video'ya bu tarz işlerde çok güvenemiyorum. Biliyorsunuz Lord of the Rings dizisinden sonra veya başka başka kitap uyarlamaları falan yapmışlardı. Onlarda da biraz batırmışlardı. Hani uyarlamalarda çok iyi olduklarını düşünmüyorum arkadaşlar. Ama yine de her şeye rağmen ortada Boys gibi bir gerçek var. Boys'u gerçekten çok güzel uyarladılar. Umarım Spider-Noir'da uyarladıkları Boys kadar güzel bir yapım olur. Veya Invincible var, o da çok beğeniliyor. Umarım bu da onlardan biri olur. Umarım bu da çok güzel olur. Ha ama şu da bir gerçek. İşin içerisinde Sony var arkadaşlar. Yani Marvel'ın, Kevin Feige'nin, M C U'nun hiçbir bağı yok aslında bu dizi içerisinde. Bizlere bugüne kadar Venom'u, Madame Web'i izleten Sony'nin işi bu aslında. Tabii ki de Prime Video'ya Sony'den daha çok güveniyorum. Sony benim en güvenmediğim şirket. O yüzden umarım en azından Prime Video Sony tarafının verdiği yanlış kararları toparlar.
Nicolas Cage'in harika oynayacağına eminim. Bizi muhtemelen güzel bir iş bekliyor gibi duruyor. Ama şu da bir gerçek, yani her şey siyah beyaz görünüyor ya. Bir noktada bundan sıkılmayacak mıyız? Fragmanlar siyah beyaz, her şey siyah beyaz ama yani dizinin tamamı bu şekilde olursa insanlar sıkılmaz mı? Yani ben sıkılmaz mıyım bilemedim ya. Sıkılıp sıkılmayacağım muhtemelen dizinin uzunluğuna bağlı. beş altı bölümlük bir iş olursa tamam galiba katlanırım ama böyle yedi, sekiz, dokuz, on bölümlük bir siyah beyaz görüntüye katlanamayabilirim gibi geliyor bana. Abi herkes alıştı renkli şeyler görmeye. Biliyorum Spider-Noir'in evreni siyah beyazdan oluşuyor ama neyse göreceğiz bakalım, umarım gözümüze çok batmaz. Bir de şunu çok merak ediyorum. Bir noktada bu bir Spider-Man dizisi ya hani. Siyah beyaz tasarımıyla falan acaba bunlar sanatsal bir iş mi yapacaklar? Sanatsal bir hikaye mi anlatacaklar yoksa genel kitleye mi oynayacaklar? Bunu da çok merak ediyorum. Şimdi yanlış anlamazsanız Spider-Man hayranlarının çoğunluğu genç, belki de çocuk. Yani çocuklara hitap eden bir iş mi yapacaklar yoksa yetişkinlere hitap eden bir iş mi yapacaklar merak içerisindeyim. Ama tabii ki de ben yetişkin içeriğini tercih ederim. Umarım içerisinde bolca şiddet, bolca savaş görürüz. Zaten fragman çok ciddi ve şiddetli görünüyor. Daha doğrusu teaser öyle görünüyor. yirmi yirmi beş saniyelik bir görüntü var. Hele bir uzun fragman gelsin, o zaman detaylıca konuşuruz arkadaşlar. Ufak bir teaser geldi, görüntü geldi, bir de tarih geldi. Ben o yüzden kısa da olsa bir video çekeyim istedim. iki bin yirmi altı bomba gibi geliyor. iki bin yirmi altıda gelecek olan şeyler eklenmeye devam ediyor. Bakalım daha neler gelecek merak ediyorum. Bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.